Herkese merhabalar, ben Ece Dinç. Her çarşamba ve cumartesi video yüklediğim kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefes kesen bir sevgililer günü makyajı yapmak istiyorum. Şimdi neden böyle abartı bir şey diyor bu kız durduk yere dersiniz. Aklıma şöyle bir şey geldi. Hani böyle özel günlerde giyinirken, hazırlanırken böyle içten içe bir istek gelir ya, böyle ne bileyim hoşlandığımız kişi ya da işte sevgilimiz bilmem ne bizi görünce böyle bir nefesi kesilsin, bir nutku tutulsun, vay be desin, ben bu kadını daha önce hiç bu kadar <laughs> güzel görmedim desin falan. Böyle şeyler ara ara aklımızın derinliklerine gelebiliyor. Gerçi e, şimdi bizim Ahmet'te beş buçuk sene kadar oldu galiba. O yüzden hani artık bir de ben kanal dolayısıyla elli bin çeşit makyaj yaptım ve yüz elli farklı peruk kullandığım için ve her saç ve makyaj kombinasyonu da gördü. O yüzden benim onu <laughs> şaşırtmam bu saatten sonra mümkün değil. Böyle şeylerim yok ama sevgililer günü deyince akla hani wow dedirtecek bir makyaj geliyormuş gibi hissettim. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Hatta bayağı da istedim yani. Şu an çok <laughs> istekli ve çok hevesliyim. Ee, o yüzden hazırsanız hemen videoya geçelim.
Lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the
Şimdi ben ilk göz makyajıyla başlayacağım. Çünkü göz makyajında gerçekten böyle yoğun, böyle puslu bilmem ne bir makyaj yapmak <laughs> istiyorum. Bilmem ne diye makyajı da biraz küçümsedim ama istiyorum işte. O yüzden göz makyajıyla başlayacağım ki hani fondöten üzerine dökülüp bozmasın. Far bazımla başlıyorum.
My life was great.
Şimdi elimde iki tane güzel palet var. Revolution Pro'nun paletleri bunlar. Daha yeni aldım, açıp denemedim. Çok hevesle aldım. İnşallah güzel çıkar. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Şu renkle katlanma bölgemi birazcık belirginleştireceğim. Klasik.
On fire.
Far bazıyla güzel anlaştılar. Pigmentasyonda, dağılmada gayet yerinde şu an. Mat bir renk olmasına rağmen yapışma yapmadı. Bu arada biz Ahmet'le bu sene sevgililer günü kutlamayacağız. Yani kutlayamayacağız daha <laughs> doğrusu. Çünkü sevgililer gününde sözümüz var. <laughs> Yani bayağı söz, nişan, kız isteme hepsini bir arada yapacağız yani aileler arasında. Aslında özellikle on dört Şubat olsun diye planlamadık. Aslında ben hafta sonu yapmak istiyordum ama hafta sonu annemlerin müsaitliği yoktu. O yüzden de onlar Balıkesir'delerdi. Balıkesir'den gelecekler. O yüzden hafta içini aldık. Hafta içi olduğuna göre madem dedim on dört Şubat'ta olsun. Perşembe <laughs> gününe denk geliyor çünkü Perşembe güzel bir gün. Güzel böyle sıcak bir renkle başladık. Bunu birazcık kahveye döndürmek istiyorum ki hani bronzla iyi karışsın. O yüzden de şundan alacağım azıcık.
Söz ve nişan ve işte başka bilimum şeyler, kız isteme falan, onların hepsini bir arada çıkaracağız. Böyle çok küçük bir şey olacak, etkinlik <laughs> olacak. İşte annem, babam, Ahmet'in annesi, babası, kardeşleri, çekirdek aile. Ama benim kardeşim yok biliyorsunuz. Teyzem falan, öyle o kadar azıcık insanla. Çünkü böyle kalabalık olunca stresi de büyüyor gibi geliyor bana. Hani o yüzden de böyle mütevazi, daha böyle ufak, samimi bir şey olsun istedim. Yani o kadar stresi, zahmete girmeye gerek yok. Bir de şimdi e, anneannemin evinde olacak. <laughs> Her şeyi anlatıyorum ben de bugün ağzımın açılacağı gibiymiş. Anneannemin evinde olacak. O yüzden anneanneme de çok böyle zahmet çıkartmak istemiyorum. Ee, öyle yani. Şimdi makyajın uçlarını uzun yapmak istiyorum aslında. O yüzden bu noktada ufak ufak e, uzun olacak şekilde de e, şekillendirmeye dikkat ediyorum. Şu göz bitişlerini birazcık koyulaştıracağım ve daha iddialı hale getirmek istiyorum. O yüzden de şu Artistic License rengini seçtim. Hepsinin de ismi varmış bunların. Hiç bakmamışım isimlerine.
Be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away.
Şimdi diğer paletime geçiyorum. Şu rengi alacağım. Bunu böyle kalem uçlu bir fırçayla göz kapağıma yediriyorum. Bu arada gözleri neden uzun olacak şekilde makyajı yaptığımı da anlatayım. Genel anlamda bunu bir şey olarak, yol gösterici olarak kullanabilirsiniz. Uzun göz makyajları daha olgun, daha çekici, daha nasıl desem böyle gizemli, kısık böyle bakışlar verir. E, yuvarlak göz makyajları ise, yani tamamen yuvarlaktan bahsediyorum bu arada. Yuvarlak göz makyajları ise böyle daha şirin, daha masum, daha dışa dönük izlenimler verir. Tabii ki o kişiden kişiye de değişebilir ama hani genel anlamda şöyle aklınıza getirirseniz sizin de zaten canlanacaktır. Mesela yuvarlak makyajlardan en bilinen Katy Perry'nin makyajı. Uzun makyajlardan da koyarım <laughs> görselini şuraya. Hani bir ünlü olarak gelmedi şimdi aklıma. Bu arada yani şu zamana kadar iki paletin de hem mat renklerinde hem ışıltılı renklerinde. Hani ışıltılı renkler gene bu arada o kadar problem değil. Çünkü ışıltılı renkler zaten kolay, daha kolay karışıyor. İçinde böyle birazcık doku olduğu için. Asıl sıkıntı olan çok ince taneli oldukları için böyle en ufak bir nem parçasına yapışan mat farlar. Ee, o yüzden de mat farlar iyi karıştığı zaman, yani hem pigment verip hem iyi karıştığı zaman ben paletlere büyük bir artı veriyorum ve hani şu zamana kadar kullandığım renklerde, bu arada paletlerdeki renklerde tutarsızlık olabiliyor. Yani iki üç mat renk süper olup bir tanesi bulamaç gibi olabilir. Öyle şeyler oluyor çünkü formülasyonları farklı renk, kullanılan renk pigmentine göre. Ama şu denediğim renklerde çok güzel, çok başarılı yani formülasyonu. Bu kiremiti tüm göz kapağına uygulamaya karar verdim ben ya. Şu kırmızının ekmeğini yemek istiyorum. Ee, bunu şöyle gözün dış kısmına uygulayacağım.
Baksanıza çok güzel. Neredeyse metaliğe çalan bir mürdüm bordo arası bir renk. Şunu uyguluyorum. Renkten birazcık daha pigment görseydim çok iyi olacaktı. Dokusu çok güzel çünkü. Ben şunu bir parmağımla uygulayayım da. Eyvah, çok almışım. <laughs> Çok almışım gerçekten. Parmakla uygulayınca istediğim gibi bir etki aldım ama gözaltım bu durumda hiç memnun değil, baksanıza. Neyse, diğer gözü de yapayım da bunları komple temizleyeceğim nasılsa. Sonra şu renkten alıp gözün ortasına uygulayacağım. Bu böyle yanar dönerli bir renk. Sonra şu gözün iç kısımlarını da birazcık açmak için şu rengi uyguluyorum. Bu da bir aydınlatıcı paletinden Revolution Pro'nun. Hepsinin isimlerini aşağı bırakacağım. Bugün biraz uzun süren bir makyaj yapacağımız için hani ürün isimlerini çok araya sıkıştırmıyorum, kusura bakmayın. Simsimmiş. Aa, bunu beklemiyordum. Güzel ama rengi. Şimdi şu göz dışlarını şu an tam olarak düzeltmeyeceğim. Çünkü fondöteni falan yaparken oraların şekli birazcık değişecek. Onun üzerine çalışırsam daha net olur. Hemen bir ten makyajımı yapayım. Her zaman yaptığım makyajı yapacağım. Alta matlaştırıcı bir baz uyguluyorum. Çünkü bu bir sevgililer günü makyajı olduğuna göre azıcık dayanıklı olsun istiyorum. Hani belki sabahtan buluşuyorsunuzdur, akşama kadar takılacaksınızdır falan. Bu arada ne sizin sevgililer günü planlarınız ne? Biraz kopya çekeyim. Hani bu sene <laughs> kutlayamıyorum ama seneye için belki öyle bir plan yaparım. Yani şu an en garip plan bende bu arada, onun farkındayım da.
Meant for each other, staring in her dark green eyes. I want to love her. Scared if I should roll the dice and go. With
Fondötenimi, kapatıcımı da sürdüm. Bu tarz makyajlarda gözünüzün altını ne kadar iyi kapatırsanız o kadar güzel görünüyor makyaj. Çünkü kırmızı bronz makyajlar gözleri birazcık yorgun gösterme eğiliminde olabiliyor. O yüzden bu tarafı bayağı temiz tutmak gerekiyor. Yani şu bölgeyi hatta komple böyle benim yanaklarım kızarıyor mesela, onlar bile çok iyi gitmiyor yani bu tarz makyajla. Şimdi göz altlarımı pudralayacağım. Bunun için Rival de Loop'un Natural Lift pudrasını kullanıyorum. Bu alabaster rengi. Bu birazcık sarımsı bir renk. O yüzden hani göz altlarını güzel eşitliyor. Ama bunu süngerle uyguladığında güzel performans veriyor. Yani böyle kuru bir süngerle. Diğer türlü tam böyle şey içine işlemiyor gibi kapatıcının.
hold on to this dream a little
Biraz bekledikten sonra pudranın fazlasını süpürüyorum. Şimdi her şeyi yaptığıma göre göz uçlarını düzelteceğim. Temiz uçlu bir fırça alıyorum ya da benim şöyle bir aletim var. Fırçamın uçlarını onu da temizliyorum. AliExpress'ten aldım. <laughs> Merak eden varsa aranızda. Şöyle yumuşak bir geçiş olması için çok yaymadan hafif hafif karıştırıyorum. Arada fırçamı temizliyorum çünkü yoğun bir renk farkında olmadan yayabilirim. Bu uzun görünümü de bozmak istemiyorum. Son olarak deminki pudramdan birazcık alıp böyle geçişi iyice yumuşatacağım.
My sofa, catch you on another day now.
Bu makyajda belirgin bir kontür istiyorum. Çünkü bu tarz uzun göz makyajlarını belirgin kontürleri ben bayağı yakıştırıyorum.
Out. I meant to call, I meant to call, but I was too scared to hear you say, oh, you're not the one, no, you're not.
Bugün özel burun kontürü de yaptım. Bu arada ben hiç burun kontürüyle ilgili video yapmadım sanıyorum ki. Öyle bir şey isterseniz aşağı yazın. Hani çok sık kullandığım bir şey değil. O yüzden çok <laughs> üstünde durmadım galiba. Geldik kaşlara. Şunları şöyle bir güzelce tarayalım. Böyle kaşları birazcık kalınlaştıracağım ve dağınık dolduracağım. Ee, bu tarz makyajlarda bence kalın kaşı iyi kaldırıyor. Ha bu arada kaşı ince bıraksanız da olur mu? Olur. Göz makyajı ön plana çıkar ama e, bugün ben işte dediğim gibi birazcık böyle kalın ve dağınık kaşlarla hani iyice etkiyi göze çekmek istiyorum. Kaşların altını çok az aydınlatacağım da çünkü benim e, kaş kemiklerim çıkık. Bazen kalın kaş yaptığımda gözümün üzerine çok gölge düşmüş gibi görünüyor. O yüzden Allah ucunu kırdım.
You stay,
Yanaklar için şu iki rengi karıştıracağım.
so I, I hold on to this dream a little longer. Ooh.
Şimdi göz altlarımı yapacağım. Şunu alıyorum, şu rengi.
Hold on to this dream.
Şimdi eyeliner'da değişik bir şey yapacağız. Göz içlerini, yani göz pınarlarını birazcık uzatacağız. Gözün dışına doğru da uzatacağız ama eyeliner tek başına böyle belirgin olacak kadar da bağırmayacak. Yani o kadar kalın olmayacak. Şimdi bu kullandığım eyeliner için yüzde yüz akmıyor diyemem ama göz içinde kullandığım, yani denediğim eyelinerlar arasında gene en iyi performansı bunda gördüm diyebilirim. Ama hiç akmıyor, gün boyunca dayanıyor falan gibi bir şey yok. Zaten gözün şu pınarı birazcık riskli o konuda. Çünkü gözün sulandığında adı üzerinde göz pınarı, yani oradan geliyor. O yüzden de orada ürünlerin dayanması birazcık zor oluyor.
Neyse, şimdi ben tam böyle gözümün hizasını takip ederek içeri birazcık göz pınarımı uzatacağım.
Colors.
İncecik yapıyorum ama bu işi.
Like the moon needs the sun, we don't care about
Sonra minik bir üçgen olacak şekilde gözün altına birleştiriyorum.
the world on fire.
Ben deminki eyeliner'ı hep birazcık daha kalın göz pınarları için kullanmıştım. Ama e, bu sefer çok ince yapmaya çalıştım göz pınarlarını. Ona çok müsait olmadı. O yüzden daha kısa uçlu bir eyeliner'a geçtim. E, bu da Essence'ın eyeliner peni. E, göz içinde nasıl duruyor hiçbir fikrim yok. Bugün ilk denemem olacak.
I want you for myself every single day. You set my world on
Diğer göze de aynısını yapıp geliyorum. Bu uzun bir makyaj şeklinde fark ettiğiniz üzere.
my world on.
Göz altıma, göz üstüme siyah göz kalemi sürüyorum. Şu kirpik dibini unutmayın derim ben. Çünkü bayağı fark ediyor gerçekten. Yani eyeliner'ı böyle iç içe geçiriyor, güzel gösteriyor. Eyvah. Hah, aman. <laughs> Yani çok korktum.
My life was great till you,
Oh be, sonunda. <laughs> E, maskarayı sürüp göz makyajını bitirmeden önce e, şu göz içlerini kullandığım aydınlatıcının çok azını şu göz pınarlarının altına kullanacağım. Ee, ama bunu da rujlu bir fırçayla kullanacağım ki eyeliner'ın üstüne, üstüne çıkmasın bu sefer, çünkü eyeliner'ı soldurur.
my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take.
Ruj olarak da N Y X'in e, Suede serisinden Punch Me. Brunch Me, <laughs> pardon, Punch Me. Yumrukla beni bebeğim. <laughs> Brunch Me rengini kullanıyorum.
You set my world on
Göz içime uyguladığım aydınlatıcıdan çok az şöyle yanaklarıma da. Hmm, bayağı tozutuyormuş bu aydınlatıcı, aklınızda bulunsun. Evet, makyajım bitmiş hali bu şekilde ama ama saçlarımı bugün <laughs> yapmamamdan anlayacağınız üzere ben bir de peruk takmak istiyorum. Çünkü neden olmasın <laughs> işleri bir üst noktaya taşıyıp bayağı böyle bir wow etkisi almak istiyorum bu makyajdan. Ama hani e, doğal saç rengimde normal şekilde nasıl görünüyor merak edersiniz diye önden hemen e, size bu şekilde de bir göstereyim.
fire. You set my world on fire.
Evet, peruğumu da taktım geldim. Gördüğünüz gibi <laughs> peruk ve makyaj da bu şekilde. Sanki biraz, biraz Kylie Jenner makyajı gibi olmadı mı? Hani peruk gelince oldu bu arada. Peruksuz hali öyle değildi ama e, peruk gelince böyle oldu. Kylie Jenner da benim gibi çok seviyor biliyorsunuz perukları. Tabii ki onun gerçek saçtır perukları. Benimkiler sentetik ama olsun, <laughs> olsun yani. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Birazcık uzun bir makyajdı. Yani benim, ben zaten böyle hani yoğun makyajlar yapmayı severim ama makyajda hep bir e, denge de ararım bir yandan. Yani kalıp gibi durmasını istemem. Gün ışığında güzel durmasını isterim. Bu makyaj, özellikle ten makyajı çok güzel görünüyor. Yani kendim yaptım diye demiyorum ama gerçekten çok doğal duruyor. Çok, çok tatlı duruyor yani. Hani böyle nasıl desem, hani böyle fondöten fondöten bağırmıyor cildin üstünde. Şöyle bir göstereyim size. Zaten o kadar aman aman e, kapatıcı bir fondöten de değil. Evet, beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Burada bir Instagram hesabım var. Beni çeşit çeşit peruklar ve farklı farklı makyajlarla görmek istiyorsanız oradan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Can make me. Can make me move. You, you, can make me move.